Son işlem gününden merhabalar. Bugün yanında Ercan Hocam var. Nasılsınız?
İyi canım, sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok sağ olun. Ee, şirket haberlerimiz yoğun. Ee, kısa kısa isterseniz onlara bakarak başlayalım.
Başlayalım.
Anadolu Hayat ve Otkar tarafında temettü kararı var. Onlardan bahsedelim.
Aha,
Ee, Anadolu Hayat net iki virgül sıfır dokuz T L kar payı ödeme kararı almış. Dün seans kapanışında duyurdu.
evet.
Ee, Otkar'da da net beş virgül kırk T L temettü ödeme kararı yer alıyor.
Evet.
Ee, onun haricinde, e, A R D yazılım tarafında bir haberimiz var. yirmi dokuz Şubat'ta şirketin TürkSat'la, e, arasında bir ek sözleşme imzalaması vardı. E, buradaki hizmet bedelinin artırılarak yaklaşık altı yüz dört milyon T L tutarına revize edildiğini gördük. E, son dört çeyreklik hasılat da beş yüz yetmiş üç milyon T L'ymiş.
Hı. İyi bir rakam ama yani altı yüz dört revizeyle ulaşılan rakam.
Hı hı.
Yepyeni rakam değil. Onu söyleyelim.
Hı hı.
Ama yine de e, A R D yazı için olumlu olduğunu söyleyelim.
Hı hı. Pozitif bir etkisi olabilir dediğiniz gibi.
Evet.
E, Gerel tarafında yine seans kapanışında gelen bir haberimiz var. E, şirket Belçika'da bir şirketle arasında altı milyon A B D doları tutarında, e, satış sözleşmesi imzalamış. Kablo taşıma sistemi satışı. E, ilk gelen siparişin tutarı da iki milyonmuş. Burada da son dört çeyreklik hasılatımız sekiz yüz dokuz milyon T L.
Evet. İyi. iki yüz milyona yakın bir iş almış.
Evet.
Yani sekiz yüz milyon civarında bir şey için iyi bir rakam olduğunu söyleyelim.
Hı hı.
Tabii <clears throat> yani hasılat güzeldir de karı ne kadar bırakıyor o da önemli.
Ona da bakmak gerekir.
Yani kar marjları da önemli.
<laughs>
Ama şu dönemde tabii yani şimdi ukalalık etmiş oldum ama şu dönem tabii iş yapmak daha önemli. Yani e, dükkanı döndürmek, işi döndürmek önemli.
Hı hı, hı hı.
O yüzden e, güzel işler. Hem A R D Y Z'nin aldığı iş hem Karel'in aldığı, Gerel'in aldığı iş güzel.
Gelelim. Hı hı. Pozitif diyebiliriz.
Evet.
Ee, bir de Karsan tarafında yine haberimiz var Ercan Bey.
Hı hı.
Orada da Hollanda, e, Rotterdam Belediyesi ile havaalanı şehir içi transfer işlemlerine yönelik şirket iki adet araç satışı için sözleşme imzaladığını duyurmuş. Fakat bir sözleşme büyüklüğü yer almıyor. Teslimatlar iki bin yirmi dört yıl sonuna kadar gerçekleştirilecekmiş.
Güzel. Peki.
Hı hı. Ee, endeks tarafına dönelim. <laughs> E, biliyorsunuz geçen haftadan beri bir satış baskısı görüyoruz endeks tarafında. E, dün artık bunun pozitife döndüğünü söyleyebiliriz belki.
Hı hı.
yüzde bir virgül kırk beş pozitif kapattık. Kapanışımız dokuz bin yüz doksan üç puandı. E, siz ne dersiniz?
E tabii üç günlük geri çekilmenin ardından dün bir e, güzel bir toparlama oldu endeks için. Orada şunu söylemek isterim. E, şimdi daha önce bizim endeksi bu on günlük ortalama taşıyordu şu. E, bu daha önce de bak dikkat edersen şu ortalama on günlük ortalama hep bu güzel taşıyordu.
Hı hı.
Şimdi biz e, bu ortalamanın altına indik. Şimdi ortalamanın altına inince hemen kırdı demek zor ama şimdi şöyle kritik bir durum var. Eğer endeks dokuz bin iki yüz elliyi geçmekte zorlanırsa Ceren, bu şu anlama gelecek. E, endeks on günlük ortalamayı kırdığı anlamını teyit edecek. Dolayısıyla e, bugün önüm, yani önümüzdeki pazartesi endeksin dokuz bin iki yüz ellinin üzerinde kalıp kalamayacağı bence önemli.
Hı hı.
dokuz bin iki yüz ellinin üzerine endeks çıkacak bir güç yapamazsa bu durumda sekiz bin dokuz yüz ile dokuz bin iki yüz arasında bir yatay bant oluşturabilir endeks.
Hı hı.
Ee, bu da olağan bir durum. Yani daha önceki seninle olan yayınlarımızda da söylemiştim. Yani yedi bin iki yüzden dokuz bin dört yüze kadar rally yapmış bir piyasanın ben sekiz bin dokuz yüze kadar gerilemesine şaşırmam.
Evet. Evet.
Yani bir şeyde sürekli gitmez. Yani hep kazanılmaz.
Evet, evet. Hı hı. Her zaman soluksuz bir yukarı trendi olmaz.
Arada bir bir soluk almak lazım. O da sağlıktır. İşlem hacmi düşük olsun yeter ki.
Hı hı.
Dolayısıyla hani sekiz bin dokuz yüze kadar panik yapılacak bir durum yok. sekiz bin dokuz yüz, ama ha, olur da bugün endeks dokuz bin iki yüzün üzerine bir çıkış yaparsa o zaman yine dokuz bin dört yüzü konuşuruz.
Hı hı.
Ha, o zaman da işte hani illa bir olumsuzu söyleyeyim. Şimdi bu dokuz bin dört yüze çıkışta hacim önemli, önem kazanır ama Ceren.
Tabii.
Yani eğer dokuz bin dört yüze çıkışta böyle çok cılız hacimlerle çıkarsak bu durumda da formasyon gereği acaba ikili zirve mi olacak diye bir endişe doğacak.
Hı hı. Çift tepe.
Tabii ama onun için bir dokuz bin iki yüz elliyi geçmemiz lazım. Bakalım geçecek miyiz, geçemeyecek miyiz? Onu bugün yarın görürüz.
İlk ona bakmak lazım.
Evet.
Tamamdır. O zaman gün içerisinde takip edeceğimiz seviye ve pazartesi dokuz bin iki yüz elli bölgesi diyebiliriz dediğiniz gibi.
Evet, evet. Ama endeks bence güçlü.
Onun da altını çizelim.
Yani bütün dünya koşuyor hocam. Yani bir tek biz değil ki.
Evet.
Yani Amerika, Amerika uçtu.
Dün Amerika tarafı da pozitifti. Hı hı.
Yani bugün Japonya'ya bak yüzde iki yapıyor. Yani e, emlak krizinin içinde boğuşan ve bu emlak krizi sonucunda bankaları yaşar mı yaşamaz mı denen Hong Kong piyasası bugün iyi.
Hı hı.
Yani dolayısıyla bugün e, yeşil bir tablo var dünya piyasalarında.
Hı hı.
E, istersen hemen onu da göstereyim.
Evet, ona da bakalım.
Dolayısıyla bu yeşil tabloda bizim de bugün yeşil olmamız, ta, yani yukarı tarafta olmamız bence beklenebilir.
Evet. Beklenebilir. Hı hı.
Ama e, Şurada da şöyle bir Amerika faiz riskimiz var. Yani dünyanın hepsinde faizler yükseliyor.
Hı hı.
Yani bu iş şimdi Amerika tarafında dört otuzlarda kaldı. Bak Almanya'yı göstereyim. Almanya da çok ilginç. Almanya'daki on yıllık faizler. Yani hep böyle bu faizler yukarı giderse abi bize yani dünya tarafını biraz olumsuz etkileyebilir. Şu anda her şey hiç kimse şeyi duymuyor.
Evet.
Yani hisse tarafında yarı iletkenler coşuyor. Nvidia dokuz yüz dolar hedef fiyatlar havalarda uçuşuyor.
Hedef fiyatlar veriliyor. Hı hı.
Ama herkes hisse. Ama mesela bak ben sana başka bir şey göstereyim. Lafı biraz dağıttık ama şuradan göstereyim. Bir saniye. Bu ilginç çünkü. Mesela buğday.
Hı hı.
Abi bak buğday, bu buğdayın vadeli kontratları fiyatını gösteriyorum. Grafiği de haftalık yapayım. Buğday nerede abi şu anda? beş yüz beş nokta yetmiş dolar. Doğru mu?
Hı hı. Evet.
iki bin yirmide de beş nokta yetmiş dolar. iki bin on dörtte de beş nokta yetmiş dolar. Yani hepimizin konuştuğu tabii hisse endeksleri. Mesela Mısır'a bak.
Mısır'da da aynı tablo gözüküyor.
Mısır'da da iki bin on dörtte dört nokta otuz dört dolarmış. Yani bunu mesela petrol için bile diyebilirsin biliyor musun? Yani petrol buyur. Ham petrol.
Evet. Yine çok benzer bir senaryo.
Dolayısıyla yani bütün herkes şu anda tabii şeyi konuşuyoruz.
Endeksler, hisseler.
Standard and Poor's ve tabii Standard and Poor's uçtu gitti.
Hı hı.
Güzel ama hani bu neden söylüyorum? Hani bu özellikle hani metal taraflarındaki falan düşüş hala dünyanın resesyonu bir risk olarak gördüğünü unutmamakta fayda var diyelim.
Evet.
Peki.
Orta uzun vadede dikkat etmek lazım faiz bacağına dediğiniz gibi.
Çok böyle şey oldu, akademik bir taraf oldu, boş ver. Biz kendi realitemize dönelim.
Güzel oldu. Teşekkür ederiz. Tamamdır. O zaman hisse önerilerimize geçiyorum ben Ercan Bey.
Geçelim abi.
<laughs> Ee, yine üç hisse önerimiz var bugün. İsterseniz ilk Petkim'le başlayabiliriz.
Evet.
Dün tam yirmi bir günlük ortalamasından güzel destek aldı. yirmi dört yirmi kapattı Petkim.
Yanlış yaptım. Bu arada dün e, Şubat'ın vade sonuydu. Dolayısıyla hani bazı fiyatlamalarda böyle ya niye bu hisse böyle oldu deniliyorsa onlar bir vadeli piyasada işte kontratlar nedeniyle olmuş olabilir.
Hı hı. Satış baskısı. Evet.
Dolayısıyla bugün daha normal bir güne başlıyoruz. Petkim için şunu söyleyelim. Petkim daha önce konuşmuştuk. Bu yirmi dört lira kritik bir yer Petkim'de. Çünkü daha önce geçemediği bir dirençti burası.
Hı hı.
Şimdi dün güzelce orayı test etti ve onun üzerinde bir kapanış yaptı. Dolayısıyla biz Petkim için yirmi dördün üzerinde kaldığı sürece hava pozitif. Orada yukarı doğru momentumlanacak gibi gözüküyor Petkim.
Hı hı. Hedef fiyat olarak da yirmi beş vermişiz hatta bültende.
Ama tabii hani kaç stopu kaç koymuş? yirmi üç yetmiş.
Zarar kes yirmi üç yetmiş.
Ee, yani güzel.
Hı hı.
Onun altında da tutmamak lazım.
O şekilde belirtelim. İkinci hissemiz Turkcell. Ona bakalım isterseniz. Dün endeksi, e, en çok yukarı taşıyan hisselerden biriydi hava yolları ile beraber.
Turkcell ama bir süredir de endeksten çok olumsuz ayrışmıştı. Yani endeks bu, bu şu dönemde geçtiğimiz on on beş günde yukarı giderken Turkcell ya, şeyde kaldı.
Evet.
Ee, Turkcell'in e, yukarı momentumu için bence altmış altı yetmişlerin üzerinde kalması lazım ki rahatlayabilsin.
Hı hı.
Ee, Şimdi şöyle, Turkcell, Türk Telekom, Kozal bunlar varlık fonunun elindeki hisseler olduğu için e, Ceren e, bazen şeyin dışında hareket ediliyor burada. Yani normal konjonktürün dışında hareket ediliyor. İşte mesela ne oluyor? İşte e, Londra'da bir fonla görüşülüyor. Yok şu oluyor, yok bu oluyor.
Hı hı.
Haberler bu tip hisseleri böyle hızlı bir şekilde hareketlendirebiliyor. Ee, tabii ben bunların bir de şeyini çok merak ediyorum. Özellikle Türk Telekom'un enflasyona göre düzeltilmiş bilançolarında o maddi duran varlıklar nereye gidecek?
Hı hı. Bilanço.
Onu da ben merakla izleyeceğim. Tabii şu anda bilmiyoruz.
Tamam. Takip edeceğiz.
Evet.
Aynen öyle. Konuşuyor oluruz zaten geldiği zaman yayınlarda. Ee, son önerimiz de hava yolları. Az önce de belirtmiştim. Dün endekse gelen alışla beraber hava yollarını aldıklarını gördük. Kapanışımız iki yüz seksen bir yetmiş beş oldu.
Evet.
iki yüz seksen ikide bir direnç var sanırım ama bakalım isterseniz.
Türk Hava Yolları yani bence kısa vadeli düşünmek çok doğru değil bu hissede.
Hı hı.
Bence bu kağıt uzun vadede portföylerde mutlaka yer alması gereken hisselerden bir tanesi. yirmi bir günlük ortalamasının üzerinde güzelce tutundu ve dün hani çok büyük bir rally yapmadı ama endeksi de her geri çekilmesinde şey yaptı. Bir fren gibi çalıştı.
Hı hı.
Dolayısıyla Türk Hava Yolları kısa vade ve uzun vade portföylerde bence kalmalı.
Beğeniyoruz diyebiliriz o zaman.
Yani çünkü şey, bu sene bunların işleri iyi olacağı belli.
Evet.
Net ortada.
Hı hı, tamamdır. İsterseniz yatırımcıların sorularına geçelim.
Olur.
Ee, ilk olarak Aselsan'la başlayabiliriz.
Hı. Hı? Arka fonu beyaz. Tamam, yapalım. Daha mı güzel olurmuş? O zaman böyle çıkacak ama. Daha mı güzel oluyor? Bilemedim. Sanki siyah daha güzel gibi.
Beyaz da güzel gözüküyor ekranda. Fark etmez.
Öyle mi?
Evet.
Daha mı iyi?
Şuradan kontrol ettim. Biraz daha belirgin gibi.
E peki. Böyle çalışalım.
Tamam.
Ee, Aselsan e, tabii hızlı gitti. Yani çok hızlı, yani endeksten çok olumlu ayrışarak gitti. Şimdi bunun bir e, düzeltmesini yapıyor Aselsan, öyle söyleyelim.
Hı hı.
Dün endeksten olumsuz ayrışmış olmasını bir parça şey kabul edebiliriz, olumsuz kabul edebiliriz.
Yani benim görebildiğim kadarıyla ya çok o kadar güçlü çıktı ki kağıdın, hani sanki bana tekrar buradan bir rebound yapacak gibi gözüküyor. altmış bir ellinin üzerine çıkıp yoluna devam edecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
Çünkü hani e, sana şöyle söyleyeyim, yetmişin üzerinde R S I çıkıp buralara doksanlara yaklaşan bir kağıdın hani bu kadar hızlı çözülebileceğini ben çok ihtimal vermiyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla e, altmış bölgesinden tekrar toparlanma ihtimali yüksek. Diye teknik analiz açısından ben öyle görüyorum kağıdı.
altmış T L seviyesini takip etmek gerekir.
Evet ama hani baktık ki yukarı çıkışlarda altmış bir buçuk altmış iki direnç çalışıyor ve geçemiyor ise o zaman hızlı bir geri çekilme yapabilir, dikkat etmek lazım.
Hı hı. Kırmakta zorlanırsa dikkat etmek lazım. Hı hı. Tamamdır. Kardemir'i sormuşlar. Kardemir'de.
Ee, Kardemir'de de tabii kırılan bir azalan yükselen trend var.
Hı hı.
Ona dikkat çekelim. Şu, dikkat edersen bu yükselen trendi o bitmiş gibi gözüküyor.
Alt bandı. Hı hı.
Zaten hareketli ortalamaları şurada kırmış ki dikkat edersen. Şunlar kısa vadeli ortalamalar. Bu yirmi bir günlük ortalama, daha endeks bunu kırmadı.
Evet.
Bu kırmış ama.
Endekse göre daha negatif tarafta yer alıyor.
Evet tabii. Daha bu büyük olasılık e, Kardemir şeye kadar geri çekilir. Bu yirmi beş elli yirmi altı bölgesine doğru geri çekilir bence.
Hı hı. Destek bölgesi olarak belki.
Şu azalan, yükselen trendin kırılması çok hoş olmamış.
Hı hı.
Evet.
Tekrardan ene içerisine atabilecek mi yoksa dediğiniz gibi aşağıda yirmi beş elli altmış o bölgelere gerileyecek mi?
Ha.
İki senaryo var şu an sanırım.
Sanki bana bir şey yapacak gibi gözüküyor. yirmi beş elli yirmi altı bölgesine gerileyecek gibi gözüküyor Kardemir.
Hı hı.
E, bu tabii şey, demir çelik çok konuşuluyor piyasada. Özellikle Çin'deki e, zayıflamanın Çin'in diğer taraflara saldıracağı, yani e, ihracat bacağıyla saldıracağı çok konuşuluyor.
Evet.
Tabii öyle bir olasılıkta Kardemir e, olumsuz yönde etkilenir. Ama bunun karşılığında da hani Türkiye'de bir sürü altyapı projesi e, de konuşuluyor. O da onun olumlu tarafta etkileyecek şey.
Evet. Kendi gündemi olmuş olacak şirketin.
Ama çelik, yani Ereğli için hep şöyle, şunu konuşuluyor artık. Hani en kötü bitti. Artık bundan sonra düzelir ama baktığın zaman çelik fiyatlarından hani böyle bir gümbür gümbür bir çıkış yok.
Hı hı.
Hala acaba daha düşer mi konuşuluyor. O yüzden bu sene hani illa bir demir çelik alayım deniliyorsa bence ilk tercih edilmesi gereken Ereğli, çünkü Ereğli çok dayak yedi.
Hı hı. Evet.
Yani Ereğli dolayısıyla baz etkisi nedeniyle biraz daha evet gibi.
Daha hızlı toparlanabilir sektördeki diğer şirketlere göre.
Yani illa bir demir çelikçi alayım diyen için ben Ereğli'yi daha çok ön plana çıkarım.
Hı hı. Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. E, T S K B'yi sormuşlar bankalardan. Ona bakalım isterseniz. YouTube'dan gelmiş soru. <clears throat>
Ee, T S K B. Ya dün e, bankaların Ocak ayı rakamları açıklandı. Bizim Sadrettin pek beğenmedi.
Evet.
Rakamları hoş. Bankalar da şey diyordu zaten. İlk çeyrek bizim iyi geçmez, sonra toparlanırız diyordu.
Sonra toparlanacağız. Hı hı.
Ama Sadrettin'in bu sabahki konuşması biraz şey tatsızdı yani. Bu herhalde beklediğinden biraz daha kötü geldi. Ee, T S K B'de de çok belirgin bir olumsuz ayrışma var. Ne yazık ki güzel bir şey söyleyemeyeceğim burada T S K B'de.
Hı hı.
Ee, yani benim görebildiğim kadarıyla sekiz buçuk geçilmediği sürece biraz zor.
Direnç.
Yani şunu beklerdim, açık söyleyeyim. Bak şimdi burada sağlam bir direnç var. Ee, varmış. Şunu yatayda koyayım, daha güzel göstereyim ben.
Evet. Bu bölgenin destek olarak çalışmasını beklerdik.
Aa işte bak, bravo.
<laughs>
Yani şimdi bu, bu kuvvetli bir direnç, geçememişsin.
Hı hı.
Şimdi geçtikten sonra e, burada kalmasını beklerdim ben yani T S K B'nin ki hani T S K B'nin de bir şey sıkıntılı bir bilan şeyi yok, yapısı yok.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla kalkıp burayı sen tek seferde böyle hızlı bir geri çekildiğin zaman benim kafama şu soru geliyor. Acaba sekiz kırk sekiz buçuk geçebilecek bir güç üretir mi, üretemez mi sorusu aklıma geliyor. O yüzden teknik analiz açısından hoş bir görüntüsü yok, onu söyleyelim.
Evet. Sekiz buçuğu da takip etmek gerekiyor dediğiniz gibi.
Yani, evet.
Son olarak isterseniz Tüpraş'a bakalım.
Bugün çok konuştum ben galiba.
Biraz, <laughs> biraz yayına geç girdik ya da bir iki dakika uzatalım mı?
Aa, olur.
Tamam.
Tabii. Bizim internet var. Bu benim kullandığım programda da dünden beri böyle bir şey yapıyor.
Ağırlık.
Grafik bazen gelmekte zorlanıyor. Neden böyle oluyor? Bir daha deneyeceğim.
Evet.
Yok. Ya, kusura bakmasın bizi izleyenler.
İnternet bağlantımızda sanırım.
İnternet bağlantısı neden? Başka bir kağıt değil mi? Akbank değil mi bakalım.
Olur. O geliyor. Tüpraş gelmiyor.
Bak Akbank yani. Şöyle. Bir daha deneyelim Tüpraş. Hah.
Tamamdır.
Tüpraş. Ee, Tüpraş bak az önce konuştuğumuz hikaye. Yani bir direnci kırdıktan sonra, bir direncini zorladıktan sonra şu bölgeyi kırdın ya şimdi mesela.
Hı hı.
Yani işte buranın destek olması lazım.
Destek olmasını bekleriz.
Bence burada Tüpraş tutunuyor. Dün çok ilginç. Koç grubu kağıtlarına öğleden sonra bir satış geldi.
Evet.
Tüpraş da bundan nasibini aldı.
Ama yine de güçlü Tüpraş, e, tutunmaya devam ediyor. E, bence Tüpraş'ta yüz elli yedi aşağı kırılmadığı sürece Tüpraş'ta pozisyonlar tutulabilir diye ben düşünüyorum.
Hı hı.
Bu sene için yani çok böyle pespembe tablo çizilmiyor ama sonuçta Türkiye'nin rafinerisi yani.
Evet, doğru, haklısın.
Alternatifimiz çok yok.
Evet.
Dolayısıyla kuvvetli bir şirket. Ee, dolayısıyla bence yüz elli yedi aşağı kırılmadığı sürece ben Tüpraş'ı portföyümde tutardım.
Tutuyor oluruz. Aynen öyle. Selçuk Ecza'yı sormuşlar. Ona bakalım. Instagram'dan soruyorlar.
Bak yine aynısı oldu. Allah Allah. Bak geliyor.
Geldi.
Şimdi dün Selçuk Ecza şeyi gönderdi. Dün değil, dün mü gönderdi? Bilançoyu gönderdi. Tabii bu enflasyona göre değerlenmiş, yeniden düzenlenmiş bilançolara baktığın zaman şirketin karı çok komik bir rakama düştü yani. iki yüz milyon civarında bir kar.
Hı hı.
Çok düşük bir kar tabii. Onun biraz satışını yedi dün. Ama şöyle bir şey gözlemliyorum Ceren ben. Tofaş'ta, T A V'da bunların hepsini gördük hocam. Aynı şeyi. Enflasyona göre düzeltilmiş bilançoda için kar olumsuz, biraz aşağıda kalıyor ya. İlk onu bir veriyor piyasa.
Hı hı.
T A V'ı da verdi, Tofaş'ı da verdi, hepsini verdi ama sonra toparlıyor, dönüyor.
Toparlıyor. Evet.
Bir tek galiba Ereğli açıkladığı günkü fiyatın üzerine çıkamadı.
Hı hı.
Ama onun dışındakiler, bak mesela Selçuk Ecza'da satışı yedi.
Evet.
Sonra yavaş yavaş toparlanıyor.
Hı hı.
Ee, genel itibariyle ama Selçuk Ecza için de çok hani teknik analiz bilmeye gerek yok. Şurada altmış altıda kuvvetli bir dirençle karşı karşıyayız. Ee, bu ecza deposu genellikle biliyorsun bu ilaç fiyatları arttığı gün, yani hükümetin kararıyla arttığı gün bir yukarı ralli yapar.
Evet.
Ee, belki de onu bekliyor bilmiyorum ama yukarıda altmış altı altmış altı buçuk bölgesinde sağlam bir direnç var ve onu kırabilecek de şu anda bir teknik görüntü bence yok.
Hı hı. Gündemde bir gelişme de yok dediğiniz gibi.
Bence yok.
Onu takip etmek lazım.
Ha, kalkıp bu altmış altı buçuktan değil oraya çıkıp yani altmış ikilerde zorlanıyorsa bu iş birazcık tatsızlaşır diye düşünüyorum.
Hı hı. Tamamdır. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Ee, ufak teknik aksaklıklarımız oldu. Bizi dinleyenlerden tekrardan özür dileriz.
Evet.
Çok sağ olun. Herkese iyi hafta sonları dileriz şimdiden.
İyi hafta sonları.
Tek platform, tüm dünya.
PhillipCapital, your partner in finance.
Tek platform, tüm.